Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Öncelikle videonun başındayken kanala abone değilseniz hatırlatmak istiyorum ki abone olasınız. Bildirimleriniz açık değilse abone olan kardeşlerim bildirimlerinizi kesinlikle açın. Şimdi kırk iki Star Drop'umuz var ve bunları toplamaya geçelim.
Hadi geçelim.
Hadi bir sen bir ben hızlı hızlı.
yüz altın. Bartu çok hızlı açıyoruz. Ne aldığımızı göremiyorum.
Gaz.
Bu ne?
Gaz gibi. Sen de gaz çıkartıyor herhalde.
elli güç puanı. İyi. Ne çıkacak? yirmi beş.
İstemiyorum güç puanı. İstemiyorum ya.
Güç puanı çok işe yarıyor. Niye istemiyorsun ki? yüz altın.
Altın istiyorum ben, altın istiyorum.
Altın iyi. yüz altın daha.
Maç maç.
elli altın. Herkese böyle mi geliyor acaba? yirmi beş. yirmi beş güç puanı.
Heh, kite kredi verdi. Şu kediyi artık açayım ya.
Aa, kiti açalım. Evet, çok iyi bir karakter. Aa, bir kredi daha.
Heh. Hadi kiti kiti açalım artık. Aç aşkım, devam.
yirmi beş güç puanı. yüz X P. Ya bendeydi sıra. yirmi beş puanı, yüz altın.
Heh, epic. iki yüz güzel.
<gasps> Ben çıkardım iki yüz altını.
Maç.
yirmi beş güç puanı.
Maç. Aha, epic.
yüz güç puanı. Oo!
Başka bir şey istesem olacakmış.
Açılmadı ya. yirmi kredi kaldı.
Veririz o yirmi kredi elmasla ya. Aha, gizemli. Ben çok şanslıyım aşkım ya.
Gerçekten bugün sana bayağı bir şans geldi.
Bas.
<laughs>
bin kredi geldi, gördün mü?
İyi dediğimiz iki gün yaşamıyor.
Çak.
Çok açıldı. Gizemli bu, gizemli. Clancy aksesuar.
Oo!
Aşkım, bizim short videomuzda Clancy'nin aksesuarı yok diyenlere bunu gösterin.
Clancy'nin aksesuarı mı yok dediler.
Evet.
Alırım ki şimdi.
Aksesuarsız Clancy de diye bizimle dalga geçtiler. <gasps> Efsanevi. Oha! Kit açıldı. Ya çok güzel bir karakter. Miu miu miu.
Stardom Stüdyosu'ndaki koyu hayranlarına imzalı fotoğraf dağıtmaktan başka bir şeye fırsat bulamayan çizgi film kahramanı Kit, görünüşü yerine performansıyla tekrar ünlü olma hayali kuruyor. Yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor.
Ya inanamıyorum.
Mac Chester Cordelius.
Aa, bir tane daha açacağız. Mac.
Cordelius bence mantarcı, zehirli mantar bırakıyor.
Mac böyle şey gibi olan var böyle tabancaları.
Colt gibi atıyor.
Evet, kocaman tabancaları var.
Ama ben akıl oyunlarını seviyorum. İnsanların beni kovalamasını severim. Ben Cordelius'u alacağım.
Siz olsanız ne alırdınız?
Suikastçı.
Ben olsam Meg.
Diyor ki bak, sihirli ormanın bakıcısı ve bekçisi mantarlara bayılır. Yabancıları ise hiç sevmez.
Meg'e bakalım.
Chester gördüğü herkese dalga geçip insanları kızdırmaya çalışıyor. Ne kadar öfkelenirse o kadar keyifleniyor. Özellikle de kızanlardan biri Mandy ise.
Bu sen. <laughs> Chester sen.
Güçlü meka kıyafetleriyle sahne arkasında çalışmaktan memnun olan Mac, seyircileri eğlendirerek Max ve Surge'ın aksine gerçek sorunlara odaklanıyor. Tankmış bu. Bu yüksek hasar, bu suikastçı.
Sanki Chester sana çok benziyor. Ama bizim Chester'ımız vardı.
Hadi alalım o zaman.
Ama vardı ki.
Haydi. Bas. Chester'ı da açıyormuşuz, düşünsene.
Super Real. Kredi geliyormuş.
Chester'ı da açıyormuşuz.
İki tane efsanevi karakter. Zaten açılmamış üç tane kaldı.
Aç. Üç tane kaldı, evet.
Super indirim. Bu X P ne işe yarıyor ya? Destansı. Ne bu ya?
Baç.
Tık. yirmi beş güç puanı. Ender. Bassana.
Dur be.
elli altın. Benim sıramdı.
Baç o zaman, iki kere baç. Hadi iki kere bassın.
elli altın.
<clears throat> Apek bas.
Destansı. yüz güç puanı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Sen de her şeye seviniyorsun. Ben ne yüz puan puan ne be yüz puan.
Nasıl yüz puan? yüz altın daha ne olsun?
yüz altın. Yani ne olmuş ne ya? Bir şey değil bunlar ya.
Bunlar kaç elmas sen biliyor musun? Ya ben de artık ben açtırtmadın ne?
Hiçbir şey değil bunlar. Tamam bas hadi. Bunlar hiçbir şey değil bunlar.
Şimdi bir karakter gelsin de gör.
Beni hiç tatmin etmiyor. Bas. Karakter gelmiyor ki. Bas.
Kostüm gelsin. yüz X P. yüz altın. Ne karakterler, aksesuarlar alınır bunlarla. Edgar'ı açtım ben.
Geç geç geç, bunlar bitti.
Ay! Bitti mi?
Bak beş katı değerli kiti yükselteceğiz ya.
Daha sonra alırız onu.
Kiti fulleriz daha sonra değil mi?
Evet. Aa, bir tane daha ücretsiz. Bitti.
MegaKutu sandım bunları var ya.
Bartu. kırk iki tane star yolunda ilerleme yaptık.
Ne var?
Star yolu şu mu? Kupa yolu mu oluyordu? Ne oluyordu? Efsanevi karakter kiti aldık Bartu. İnanamıyorum. Biz çok iyi bir karakter seçebiliyor muyuz?
Clancy alayım ben. Knockout diyor. Clancy alayım abi. Clancy alayım. Aşkım eğer bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Mustafa'ya bak. El Primo'nun on bin sekiz yüz canı var. Ortadan giden her zaman hasar yer.
Ortadan giden çok teşekkür ederim.
Rica ederim, sola git.
Zahmet oldu. Sağ ol aşkım.
Clancy mi seçtin? Otis seçecektik. Hadi aşkım, onu yiyebilirsin. Bu oyu nasıl da öldürdün? Aferin sana. Daha ulti var bir de. İki kişi gitmiş, tek kişi kalmış. Siz üç kişisiniz. O ölür. Çak! Aşkımın aksesuarını aksesuarını kullan da sonra aksesuarı yok falan diyor.
Al oğlum bunu aksesuar al.
Var aşağıda bir tane çıktı.
Çıktı mı?
O da kırk iki star yolundan çıktı. Neler çıktı ya star yolundan? Drop skin. Helal be. Bu kadar. Bu kadar.
Kardeşim ne sandınız?
Ne sandın ya? Aşkım niye kostüm aldın?
Hayırdır lan? Alırım. Bunlara hayırdır lan?
Kostüm demediler. Aksesuar dediler ama ne aşkım bu bölümde yapmayalım bunları.
Aksesuar.
Başka bir bölümde alırdık ya.
Tamam tamam.
Kostüm aldın bir de ya.
Tekrar Clancy oynayacağım.
Clancy aşığı aşkım benim ya.
Sıcak bölge çünkü. Sıcak bölge.
Clancy'yi kıskanıyorum artık.
Tabii erkek.
Clancy mi?
Erkek bir yengeç o. Neyini kıskanıyorsun ya?
Ben de yengeç burcuyum.
E senle birlikteyim işte o yüzden onunla değil.
Oley. Hadi aşkım sıcak bölgede de sen iyisin. Şunları baştan öldürün, girin bölgeye. Sonrası kolay. Aşkım ne güzel uzaktan saldırı yapıyorsun. Ben olsam diğerleri gibi direkt ortaya gelirdim. Çok iyi, ortalarını aldınız bile. Ve senin daha ultin var.
Oy oy oy.
otuz üçe yirmi dörtsünüz şu anda. Öndesiniz. Ama ele geçirdiler. Ultimiz var aşkım. Ortadayken. Gönder gitsin. Aa, aksesuar neymiş?
Ya! Ondan sekti bana geldi ya Mert'ten ya.
Öyle olabiliyor mu?
Sekti o şeyin karakterin özelliği o. C- sektiriyor.
Aksesuarı ne işe yaradı Bartu?
Bir dakika. Aksesuarım savunma yapıyor saniyelik.
Ha. Helal. Bile.
Canı azaldı, gelemedi bak.
Aşkım yetmiş bire atmışsınız. Yenebilirsiniz. Lütfen.
Yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz.
İnanıyorum sana. Çok çekişmeli. Yanınızdayım ya. Aa, attı seni anlık. Hadi seksen beşe lütfen. Lütfen kazanalım. Lütfen. Ultimiz de gelecek.
Oha, oradan oraya nasıl gitti arkadan ya?
Aşkım lütfen. Çok az bir fark var.
Dur dur geliyorum.
Fark yok artık. Ulti gönder aşkım ne olur. Aşkım helal sana. seksen dokuzuz aşkım biraz daha. Aşkım doksan yedi doksan altı doksan yedi doksan Oha! Farka bak, yüzde doksan dokuz.
<laughs>
Helal sana be, helal.
dokuz kişiyi vurmuşum.
İnanamıyorum ya. Çok iyiydi. Bu yeni kostüm bize uğur getirdi.
Hepsi senin içinde bebekim. Sonet.
Hmm, Otis oynayabiliyoruz. Otis oynayalım.
Hadi otuz oynayalım. yirmi dört saat Clancy oynadım çekmek istiyorum. Ah kit var ya. Üf.
Bizim de kitimiz var artık. Bir sonraki bölüm kitimizle oynarız. Mürekkep atıyordu Otis, Otis bak. Grafitici.
Bir de zehirliyor şey. Aa!
O bizim takımdan değil. O kedi değil mi o?
Kediymiş o, bizim takımdan değilmiş.
Nasıl öldürdün kediyi ya? Aşkım kediyi
Ben öldürmedim. Mert öldürdü, korudu beni.
uzaktan. Helal be.
Yanıma geldi.
Bak takım arkadaşlığı böyle bir şeydir aşkım.
Ben şöyle biraz geride durayım. Mert beni koruyor bak.
Helal sana Mert.
Kim bu Mert acaba?
Arkadaş dediğim böyle olmalı.
Instagram'dan geldi.
Arkadaş dediğim, dost dediğim böyle olur aşkım.
Otis'in hasarına bak benim, bak bak.
Ben sana dedim ya Otis çok iyi. Biz Otis'i yükselttik ama herhalde değil mi? Full yaptık. Gerçi Clancy'yi de full yaptık. Biz her şeyi full yapıyoruz aşkım.
Bunun ultisi ne yapıyordu ya?
Karakter kalmadı.
Bak taktik yaptılar. Frank girecekti hesapta işte. Ondan sonra bunlar bizi şey yapacaktı falan filan.
Neyse Mert aldı. Mert saklansa sen şimdi öldür.
Olsun Mert, Mert'i ben korurum şimdi. Mert'i ben şimdi korurum.
Ultin de var. Ultimiz neydi ya? Bunun ultisini anlamamıştık değil mi biz aşkım? Böyle direkt gibi bir şeydi.
Yok be, bu değil. Bak attım ultiyi.
Ha o muydu? Hadi Mert saklan sen. Biz burada öldürelim.
Rahat olsun Mert kardeşim benim ya. Ben onu korurum.
Aşkım çok kolay bir kazanç oldu gibi, ne diyorsun?
Kolay olmadı bence.
Helal size. Dostluk kazandı. Takım oyunu kazandı aşkım. Takım olmak böyle bir şeydir. Çak. Helal size be.
Aşk bitti. Geriye ne kaldı şimdi? Harikaydık bence. Evet Bartu Dev ailesi.
Mükemmel bir bölümün daha.
Dev aile mükemmel bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu drop'u da açalım, destansı diyor. Bakalım. Bakalım. Kar.
Sprey geldi.
Evet.
Aşkım kulübümüze üye olmayı unutmasın kimse.
Unutmayın. Tekrar göstereceğim. Ben de eğiliyorum ya. Cahillik çok kötü bir şey.
Şuradaki hashtag'ten.
Oha, Yavuz'un kupaya bak. otuz üç bin kupası var. Mert'in yirmi sekiz bin. Lem'in yirmi yedi bin.
Aşkım senin bu takım arkadaşlarıyla sırtın yere gelmez bence.
Kardeşlerim benim.
Seni nasıl korudu Mert?
Evet, Mert'e helal olsun. Evet, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abone olmayı da unutmayın. Diğer videolar
Abonedirler herhalde. Abone olmayan bu videoyu izlemez zaten.
Diğer videolarımızı da izlesinler yukarıda karttan.
Tıklayıp karta gidebilirsin. Hoşçakal.
Hoşçakalın.